Sayıştay Başkanlığı Türkiye Kömür İşletmelerinin denetim raporunda Elegance markalı kozmetik ürün üretilmesi amacıyla bir şirketle yıllık tutarı dört nokta yedi milyon liralık sözleşme imzalandığını, Türkiye Kömür İşletmelerinin sağladığı ham maddelerin önceden belirlenmiş olan tesiste dolum, ambalaj ve teslimi olarak iş yapılacağı belirtiliyor. Dolum ve ambalajdan kaynaklanan gider ve ücretler Türkiye Kömür İşletmeleri tarafından ödeneceğine de sözleşmede yer alıyor. Üretimi yapılan bu ürünler Enerji Bakanlığı ile Türkiye Kömür İşletmeleri personeline kısmen, bir bölümü de Dünya Enerji Konseyi Kongresi ve çeşitli fuarlarda tanıtım amaçlı dağıtılıyor. on sekiz Haziran iki bin on sekiz yılında yaklaşık kırk sekiz bin beş yüz adet çeşitli kozmetik ürün depoda. Bu ürünlerin yüzde kırkı kullanım süresinin iki bin on sekiz Eylül ayında, geri kalan yüzde altmış kısmı süresi iki bin on dokuz Nisan ayında doluyor. Kocaeli Kandıra'da üretim tesisi stoklarında bekletilen gliserin, etil alkol, parafin gibi ürünlerin de raf ömürleri doluyor. Kozmetik sektörünün büyüklüğü ve rakip firmaların ekonomik açıdan derinliği, karlılık açısından reklam, tanıtım, pazarlama giderleri oldukça yüksek tutarda olan ve yıllarca bu alanda yatırım yapılması gerektiren asli işi özelleştirmeye ile kömür işi yaparken elinden alınan Türkiye Kömür İşletmelerini niye bu işe soktunuz diye Sayın Bakan'a sordum. Kendi bünyesinde yapmış olduğu harcamalar dışında üretim ve danışmanlık hizmetleri adı altında yapılan iki nokta iki milyon lira tutarında harcamanın geri dönüşünün de sağlanması gerekiyordu. Bu sağlandı mı dedim. Bakana bütçede de bu konuyu gündeme getirip komisyonda sorduğumda bakanın verdiği yanıt ilginç. Kömür işletmeleri tarafından kozmetik ürün üretimi söz konusu değildir diyor Sayın Bakan. Stoklarımızda ürün yok diyor. Herhangi bir ticari kazanç da elde edilmemiştir diyor. Türkiye Kömür İşletmeleri asli personeli ile Ar-Ge faaliyeti yürütüldüğünü belirtiyor. Ar-Ge çalışmaları yapılan on bir çeşit üründen olumlu geri dönüşler alınan beş çeşit için ticari ölçekte üretiminde devam edeceğini söylüyor. Sayın Bakan geçtiğimiz günlerde bir soru önergeme Niğde ilinde güneş enerjisi paneli temel atma törenine gelmişti. O temel öyle kaldı. Kendine sordum, o temeli hatırlamamış. Çünkü verdiği yanıtta ben böyle bir temel atmadıma getiriyor. Burada da şimdi Türkiye Kömür İşletmeleri E, kozmetik sektörüne giriyor ve bu alanda Ar-Ge çalışması yapıyor. Oysa asli görevi Türkiye'de kömür işletmeciliği olan Türkiye Kömür İşletmeleri ne yazık ki kendisindeki ait çok sayıda tesis özelleştirme kapsamı elinden alındı. Ve şimdi bu Türkiye Kömür İşletmeleri e, kozmetik işine giriyor. Yani özelleştirmenin mantığı kamuyu küçültmek, daraltmak diye uygulayan iktidar bu kez hiç ilgisi olmayan bir alanda kömür işletmelerine e, kalkıp kozmetik alanında çalışma görevi veriyor. Bunu anlamak, algılamak olası değil ve de yapılan işi Sayıştay raporlarında yer aldığı halde sanki yok gibi göstermenin de bir anlamı yok. Türkiye Kömür İşletmeleri gibi bir kurum asli işini yapmalı. Kozmetik için ham madde e, kömürden elde edilebilir. O alanı özel sektör doldursun. Kalkıp bu kadar parasal harcamalarda bulunmak, sonra da bunu depoda bekletip olduğundan fazla üretimini sağlayıp sonra süresi geçerek çöpe atmak bu ülkenin kaynaklarını olumsuz biçimde harcamaktır. Bunu anlamak mümkün değil.